Herkese merhaba, ben Ayşe, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kıymalı el açması börek hazırlayacağız. Kesinlikle denemeye değer bir tarif olacak. Bu videomu izliyorsanız ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı ve zil işaretinizi açmayı unutmayın ki eklediğim videolardan hemen haberiniz olsun. Deneyecek olan arkadaşlara da şimdiden afiyet olsun diyorum. Şimdi yavaş yavaş böreğimizin iç harcını hazırlayarak yapmaya başlayalım. İlk olarak böreğimin iç malzemesini hazırlayacağım. Bunun için bir tane soğanım var. Bir tane de tatlı biber, iki yemek kaşığı da sıvı yağ ekledim. Ee, kuzu kıyması kullanacağım için yağı az tuttum. Dana kıyması kullanmak isterseniz eğer yağ miktarını birazcık daha artırabilirsiniz. Şimdi soğan ve e, biberlerimi kavuruyorum. Kavrulan soğan ve e, biberlerimin içerisine şöyle beş yüz gram kuzu kıyması ekliyorum. İsterseniz söylediğim gibi dana kıyması da kullanabilirsiniz. Tuz ekliyorum. Şöyle ben bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekledim. Şöyle yarım çay kaşığı karabiber ve yarım tatlı kaşığı da kimyon. İsterseniz farklı baharatlar da kullanabilirsiniz. Şimdi bunları güzelce kavuracağım. Kıymam suyunu saldı, etlerim. Bu şekilde şöyle ezerek kavuruyorum. Bu saldığı bütün suyunu zaten çekecek. Çekene kadar da bu şekilde kavuracağım. Kıymalarım kavruldu. İçerisine şöyle bir tane küçük domatesim vardı. Domatesi doğradım. Ben kabuklarını soymadım. İsterseniz kabuklarını soyarak da kullanabilirsiniz. Şöyle bir yemek kaşığı da domates salçası var. İsterseniz domates ve biber salçasını da karıştırarak kullanabilirsiniz. Şimdi birazcık da bunlarla birlikte kavuracağım ve iç harcım hazır. Böreğimin iç harcı hazır. Şimdi ocaktan alacağım ve soğumaya bırakacağım. Bu arada da e, hamurunu hazırlayacağım. Böreğimin hamuru için şöyle bir çay bardağı süt, bir çay bardağı yoğurt. Yoğurt ev yapımı yoğurt kullandım. İsterseniz market yoğurdu kullanabilirsiniz. Ya da yoğurtla alakalı bütün tarifler kanalımda var. Kendiniz evinizde yapmak isterseniz rahatlıkla kanalımdan ulaşabilirsiniz. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağ.
Bir çay bardağı da su. Bütün malzemelerim oda ısısında bu arada. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz ve yarım pakette kabartma tozum var. Son olarak da un, yavaş yavaş unumu ekleyerek hamurumu yoğuracağım. Şöyle bir karıştırıyorum sıvıları. Unumun bir kısmını ekledim. dört beş su bardağı un yeterli olacaktır bu arada. Bu böreğin zaten şekli gerçekten çok güzel. Şekliyle dahi artı puanları toplayabilirsiniz. Lezzet olarak zaten bence tartışılmaz diyorum. Şöyle toparladım. İhtiyaç duydukça yavaş yavaş un ilave ediyorum. Hamurum toparlandı. Güzelce yoğurup özdeşleştireceğim. Çok az daha un atıyorum ve unu da yeterli yapacağım. Yani şöyle çok az daha un aldım. Yani toplamda şu anda dört su bardağı un kullandım ve yeterli oldu. Bundan sonraki aşamam artık hamurumu güzelce yoğuracağım. Hamurumu güzelce yoğurdum. Kıvam bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok sert bir hamur değil. Gayet yumuşak. Elime de yapışmıyor. Şimdi şöyle alıyorum, bezelere böleceğim. Bezelerimi çok küçük tutacağım. Çünkü tek tek hazırlayacağım zaten böreklerimi. Şöyle göstereyim. Yani bezemin büyüklüğü şöyle iri bir ceviz büyüklüğünde düşünebilirsiniz. Ya da cevizden çok az daha büyük olabilir. Bu şekilde bezelere ayıracağım. Şöyle bir kenara çok az un serpiyorum ki üzerine koyacağım yapışmasın. Böyle gayet küçük.
Hamurumu bezelere böldüm. Şimdi hazırlayacağım. Şöyle bir tanesini yaptım hatta. Şu şekilde. Şeklini nasıl verdiğimi şimdi size göstereceğim. Hamurumun bezesini aldım. Şöyle un kullanıyorum. Çok az yuvarladım. Daha sonra unla birlikte açabildiğim kadar ince açacağım. Hamur zaten çok rahat açılan bir hamur. Bir tanesini şöyle güzel göstereceğim ayrıntılı. Zaten diğer bezelerimi de aynı şekilde hazırlayacağım. Yapışacağını hissettiğiniz anda un kullanabilirsiniz. İç harcını bu arada ben kıyma kullandım. Fakat siz değişik harçlarda hazırlayabilirsiniz. Peynirli ya da patatesli, ıspanaklı, nasıl istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Açtım, çok fazla inceltmiyorum. Şöyle yaptığım zaman alt kısmını görebiliyorum zaten rahatlıkla. Bu incelik benim için yeterli. Şimdi şöyle tutup orta kısmından şöyle büzüyorum. Hafif büzdüm. Daha sonra iç kısmını şöyle hazırladım. İç harcımdan yerleştiriyorum. İlk önce şöyle karşıdan. Daha sonra bu şekilde. Şu şekilde. Ve son olarak da bu şekilde kapatıyorum. Ve şöyle elimin içerisine aldım. Bu kadar pratik fakat görüntü olarak da muhteşem. Şöyle tepsimin içerisine yerleştiriyorum. Bütün bezelerim bitene kadar aynı işlemi uygulayacağım. Böreklerim hazır. Fırınımı yüz seksen dereceye ayarladım. Isıtılmış yüz seksen derece fırında pişireceğim. Üzerlerine de şöyle bir tane yumurtayı güzelce çırptım. Bütün bir yumurta var burada. Sürüyorum üzerlerine. Bu şekilde yüz seksen derece fırında pişireceğim.
Ve böreğim fırına vermeye hazır. Böreklerim fırından çıktı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz de kanalıma abone olmayı ve videolarımın altına yorum bırakmayı da unutmayın. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar da kendinize iyi bakın.